Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz yamuk soruları çözeceğiz. 10. sınıflarımızda yaptığımız canlı derslerde kaldığımız yerden devam edeceğim. Test 3'te 10. soruda kalmıştık. Hem onlara da çözüm yapmış olacağım. Hem herkes de yamukta bazı soruların çözümleriyle ilgili bir fikir edinecek. Şimdi bize verilen soruya bir bakalım. ABCD yamuğunda dik yamuk görüyorsunuz ve çok fazla dik var. 1, 2, 3. Ben hemen buna yazıyorum. Benzerlik ya da eşlik. Yani bu kadar çok, bu kadar çok arkadaşlar dik bir aradaysa bu iki tane üçgeni birbirine benzet demek aslında gizli mesaj. Bize sorulan DC görüyorsunuz. Şimdi ben bu mesajı aldım. Buraya bir dik indireceğim. Genelde dik yamukta biliyorsunuz biz oraya dik indiririz ki şuraya x'i taşıyabilelim. Ama bu dikin inmesiyle beraber bir şey fark ediyorum. Dik sayısı 90 derecelik açıların sayısı bayağı bir arttı. Şurada ABE üçgeninde şuraya A, buraya B dersem şurası da 90 olduğu için A artı B 90 olmuş oldu. Şimdi bir de şöyle kenarlarını gene çizik çizik göstereyim. Şuraya H diyeyim. CHB üçgenine bakarsak 90B şu üst taraf A olmuş oldu. Şimdi dışarıya taşıyayım daha net görelim. Bir tanesi E, A, E, A, B üçgeni. E, A, B üçgeni. Şurası 8, burası dik, burası A ve burası B. Görebiliyorsunuz değil mi? Bir tanesi bu. Diğeri farklı bir renkte göstereyim. Şu şekilde, şu şekilde C, H, B üçgeni. Şurası dik, şurası A, şurası B, 5, 3 daha şurası 8. Tamam, şu ana kadar elimde olanlar bunlar. Ve bu arada EAB üçgeninde de sadece 8 yok. EB de var sanıyorum. Orası da 5. Evet. Şimdi EAB üçgenine bir bakalım. AB 90 üçgeni. Evet, EB'si 5, alt taraf 8. Diğerinde de ayakta duruyor. AB 90 üçgeni 8. Şuraları yok. Şimdi bakıyorum. A açısı B açısı 90. Diğerinde de A açısı B açısı 90. Biz buna açı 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 benzerliği demiyor muyuz? Açı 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 benzerliği. Fakat Oranlama yapmamız lazım. Fakat bir bakıyorum 92 8, burada da 92 8 olduğu için zaten bunlar eş üçgenler. Yani benzerlik oranı 1 olan üçgenler. Dolayısıyla burada A'nın karşısında 5 olduğu için buradaki A açısının karşısında da 5 olmak zorunda. O 5'i taşırsam şurası oluyor yani. 8, 5. Buraya kaç kaldı? 8'den 5'i çıkardım. 3. O 3 zaten şu yukarısı olmadı mı? Bir baktım. Bana sorulan x 3'e dönüştü. Yani dik yamukta zaten ilk yapmamız gereken her zaman diki indirip üstteki üst tabanı alta taşımaktır uzunluk olarak. Fakat burada çok fazla dik üçgen olduğu için A artı B artı 90 olacak şekilde AB açıları seçerek benzerlik, benzerlikten de eşliğe doğru yol almış olduk. Aynı açıların karşısına aynı kenarları yapıştırınca bir baktık 8'den 5 çıktı, 3 oldu. Evet, geliyorum diğer sorumuza. Ne diyor bir bakalım. ABCD dik yamuğunun köşegenleri dik kesişiyor. Bu çok önemli. Bu bir dik yamuk bu arada. Neden? Buralar birbirine zaten paralel ama yamuk dediği için şurasının paralellikten dolayı dik olması gerekiyor. Bu bir dik yamuk. Şimdi bunu dışarıya taşır isek, madem bu bir dik yamuk, köşegenleri de dik kesişiyor. Dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa burası 4, burası 9 ise h'ı bulma yöntemimiz h kare eşittir 4 çarpı 9 olur. H kare eşittir 36'dan h da buradan ne gelir? 6 gelir. Artık yüksekliğimiz tamam. Yükseklik dediğim bu arada biliyorsunuz yamuğun şu dik kenarı. Tamam, burası 6'ymış. Bu arada bize diyor ki AE 2BE diyor. AE 2BE yani burası A ise burası 2A diyor. Güzel, yani bize 3A 6 diyor. A buradan 2 gelir. A2 gelirse şurası da bizim için ne olur? 4 olur. Bu da bitti. Alan DEC. Siyahla taranmış olan bölgenin alanını soruyor. Aslında şöyle yapmak sanki burada daha güzel bir sonuca ulaştıracakmış gibi geliyor bana. Tüm alanı bulmak, yani yamuğun alanını bulmak. Tüm alan nedir? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Şunlar gitsin. 9, 4 daha 13. 13 kere 3 ne yapar? 39. Evet. Tüm alanı bir bulalım. Bu da yamuğun alanı. Yani alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 9 artı 4 13 çarpı 6 bölü 2. Evet, şimdi tüm alanı bulduk. Ne yapacağım sonra? Tüm alandan geleceğim, şu ikisini çıkarıvereceğim.
Böylece kolayca soruyu çözmüş olacağım. Bana direkt taralı alan kalacak. Yapıyorum o zaman. Şu alan ne yapar? Dik kenarlardan biri 4, diğeri de 4. Çarpımının yarısı olduğuna göre cevap 16 bölü 2'den 8. Geldim diğerine. Şunun alanını bulalım. Dik kenarları 9 ve 2. 9 çarpı 2'nin yarısından direkt 9 geldi bunun alanı da. Burası 8, burası 9 geldi. Yani beraber 8 artı 9, 17 oldular. Peki benden taralı alan istiyor arkadaşlar. Taralı alan ne demek bizim için? 39'dan çıkar demek o ikisinin mavi alanın toplamını. Bu da 9'dan 7 çıktı 2, 3'ten 1 çıktı 2. Cevap olarak kaç geldi? 22. Evet, birçok kuralı kullanmış olduk. Yani her zaman taban çarpı yükseklik bölü 2 ile alan bulunmaz. Bazen de bütünden daha kolay olabilecek şekilde sana verilmiş diğer üçgenleri çıkararak alana ulaşırsın. Evet, geçiyorum. Başka hangi sorumuz var? ABCD yamuk. Evet, 8 6 vermiş. Neyi? Köşegenleri. AC 8, BD 6. AB artı DC nedir diyor. Şimdi ne yapacağız burada? Ben bu tür durumlarda en kolayının hemen şuraya bir paralel çekmek olduğunu düşünüyorum. Sen şu DB var ya, şu DB'ye bir paralel çekiyorsun aşağıya doğru. Zaten şu alt taban üst taban paralel uzattığında üst tarafla alt tarafın paralelliği devam eder. Ama artık şu yan taraflar birbirine paraleldir. Bir baktım paralel kenar. Yani K, K, A, B, D paralel kenarı. Dolayısıyla şu DB 6 idi. Bu 6 buraya taşındı. Tabii hala bizim için B, şu AC, şu AC zaten değişmez. AC kaç? 8. Yalnız burada güzel bir şey var. Şurada bir 90 derecelik açı var ya, o 90 derece artık paralellikten, yöndeşlikten buraya taşınır. Şimdi üst tabana C dedim. Alt tabana hep A diyoruz biliyorsunuz. Bu C paralel kenardan buraya taşındı. 6, 6 C, C paralel kenarı vardı. Bana burası sorulur o zaman. Bakın A ile C'nin toplamı soruluyor bana. Zaten siz şurada baktığınızda A, K, C üçgeninde şurası C artı A, burası 6, burası 8 ve burası dik olduğu için 6, 8, 10'dan cevabımız direkt 10 olarak çıktı. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Gördüğünüz gibi paralel çekme. Yamukta zaten biliyorsunuz bu çok yaygın bir çözüm biçimi.
Evet. Geçelim bakalım başka nelerle karşılaşacağız. ABCD yamuk. DAB 60, diğeri 30, 4 kök 3. Evet, şimdi bu 60'lar 30'lar arkadaşlar her zaman bize şunu söyler biliyorsunuz. Dik üçgen oluştur, soruyu başka türlü çözemezsin yani. 30, 60, 90'ı bileceksin. Dik üçgen oluştur, soruyu çöz. Başka bir şey demiyor. O yüzden bizim şimdi ilk hamlede yapmamız gereken dik üçgen oluşturmak. Şimdi bu bir yamuk ya. Bir dik buraya kesin ineceğiz bir kere. Ben buna %100 eminim. Bir dik buraya inilecek. Neden? 30, 60, 90 gelsin diye. Diğerini de ne yapalım biliyor musunuz? Şunu şöyle uzatalım. Nasıl olsa paralellik devam ediyor ya. Şöyle uzatalım. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Burada bir Z olsun. Paralellik devam ettiği için 30 hop buraya yapışsın. Z'yi görüyorsunuz. 30 şuraya yapıştı. Dolayısıyla 30, 60, 90 geldi. Şimdi bakıyorum. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30 onun yarısı 2 kök 3 olur. 60 da 30'un kök 3 katı olur. 2 kök 3 kere kök 3, 2 kere 3'ten 6 yapar. Buraya geldik. Evet. Şimdi madem burası 2 kök 3, burası da dikdörtgen oluştu içeride 2 kök 3 olur. Peki şimdi bu üçgene bakalım. 60'ın karşısında 2 kök 3 varsa ve 60 30'un kök 3 katıysa tabii ki 30'un karşısı 2 olmak zorunda. Hatta 90 da 2'nin 2 katından 4 olur. Peki tamamı 6 idi. Şurası 2 ise buraya tabii ki 4 kaldı. Artık çözmek için yola çıkalım. Şurası 4, burası 6 ise beraber 10 oldular. Bakın burası da 10'du. Evet. Gördüğünüz gibi DC bizim için 10'a dönüştü. Yani iki tane dik yaptık. Daha sonra da kenar uzunluklarını taşıma yaparak soruya başka bir çözüm yaratmış olduk. Farklı farklı çözümler yapabilirsiniz. Bu şu anda oluşturduğumuz çözüm. Şimdi geçiyorum. Başka hangi sorumuz var? Evet. Geldik buna. S1, S2, 2 S1 ise 2'ye 3 ise diyor. BCX nedir? Yalnız bir dakika. EF paralel BC vermiş. Burası önemli. İç içe yamuklar var demek bu.
Yani şu şuna paralelmiş. Zaten bunlar ikisi paralel. ABCD yamuğunda. Tamam, 3 tane paralel, 3 tane de yamuk var iç içe. S1'in olduğu alan olarak S2'nin olduğu ve S1 artı S2'nin olduğu 3 yamuk var. Şimdi bize x'i soruyor arkadaşlar. Ve S2 S1'in 2 katıymış. Şimdi benim aklıma şu geliyor açıkçası. Şunu biraz aşağıya doğru kaydırayım. Şurayı temizleyeyim tekrar. Aklıma gelen şu. Şurayı şöyle yukarıya doğru uzatsak. Bunlar nasıl olsa paralel. Tabanları da 2'ye 3. Dolayısıyla şöyle kenara taşısam, ben kenara taşımayı çok yaparım iyice görmek için. 2'ye 3 ya burası. Şu iki üçgenin benzerliği 2 bölü 3 ise alan oranları da küçükle büyüğün 4 bölü 9, yani benzerlik oranının karesi olmuyor muydu? Dolayısıyla 4 bölü 9 demek şurası 4S ise tamamı 9S olacağı için buranın 5S olması demek. Yani 4S'e 5S. Madem S2 S1'in 2 katı, buranın da 5S'in 2 katından 10S olması demek. Şimdi x'i nasıl bulacağız? Şimdi şöyle yapalım. Şunlar zaten paralel. Burası 2, burası x. Şimdi alanları yapıştırayım içeriye. Burası 4S. Şu 2'nin bulunduğu yer 4S. Burası ise alt tarafsa 15S. Şimdi şu iki üçgenin benzerlik oranını yapıyorum. Küçükle büyüğün. 2'ye x. Peki benzerlik oranının karesi ne yapar? 4 bölü x kare. Bu alan oranı. Alan oranı zaten belli. 4S'e tamamı kaç S o? 19S. S'ler gitti. 4'ler gitti. X kare 19'dan x de kök 19 geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.